Salman amca, ben nereden geldim biliyor musun? Bursa'dan geldim, Bursa'dan. Bursa'dan geldim seni kurtarmaya. Ya. Bursa'dan geldim seni kurtarmaya Salman amca. Şimdi seni hemen çıkarıyoruz buradan, tamam mı? Hiç korkma. Şimdi bir şey olursa bana, bak bir şey olursa bana seslen, tamam mı? Tamam, kaldırıyorum, bana seslen. Tamam. Parçalar yüzüne düşmesin diye burayı boşaltacağız.
Ya hayır. Önce ben çıkayım ondan sonra.
Salman amca.
Önce ben çıkayım ondan sonra.
Tamam, seni çıkarmaya çalışıyoruz biz Salman amca. Az kaldı bak, buradayız. Buradayız Salman amca. Buradayız bak, az kaldı.
Üzme kendini, ne olursun üzme. Üzme kendini, yok bir şey.
Buradayız Salman amca, buradayız.
Hepsi Allah'tan gelenin.
Bursa'ya gideceğiz değil mi Bursa'ya? Özdil'e götüreceğim seni.